Kendine has kokusu ve aromasıyla bilinen coğrafi işaretli Bodrum mandalinası için Muğla'da festival düzenlendi. Bodrum Mandalina Hasat Festivali adıyla yapılan festival birbirinden renkli görüntülere sahne oldu. Etkinlik alanında mandalina ve mandalinalı ürünlerin tanıtımının yanı sıra satışı yapıldı.
Kalamar ve ahtapotlar var. Mandalina cheesecake.
Etkinlik alanında mandalina ve mandalinalı ürünlerin tanıtımının yanı sıra satışı yapıldı. Çeşitli standların açıldığı etkinlikte mandalina kullanarak hazırlanan gıda ürünleri beğeni kazandı. Muğla İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak, festival açılışında yaptığı konuşmada sürdürülebilir tarım için suyun verimli kullanımının önemine değindi. Saylak konuşmasında tarımsal desteklere de dikkat çekti.
15. etap Kırsal Kalkınma Yatırımı Destekleme Programı çerçevesinde %50 yağmur suyu hasadı yapan üreticilerimize %50 hibe desteğimiz var. Bunu özellikle duyurmak istedim sevgili dostlar. 31 Ocak son tarih.